Senin için derler ki Tokat'ta bir numaralı bıçak ustasıdır derler. Doğru mudur?
İşte doğrudur. Çünkü eski ustalar vefat etti.
Evet.
Değerli ustalarımız vardı Tokat'ta. Tokat bıçağı meşhurdu.
Evet.
Vefat ettiler. Onların çocukları da yapmadı bu işi.
Evet.
Sadece ben devam ettirdim.
Evet. Kaç yıldır bu iş yapıyor Mustafa?
Ben e, bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. altmış yedide başladım.
Maşallah. Ömür ya.
altmış yedide başladım babamın yanında ve dedemin yanında.
Evet. Evet.
Mesleğimiz oradan geliyor. Tabii bin sekiz yüzlü yıllardan geliyor.
Allah Allah.
Ee, beş tane bıçakçı vardı biz Sulu Sokak'ta bu, bu işi yaptığımız, benim çıraklığımda.
Evet.
Ve her birinin en az birer tane çırağı vardı. iki üç tane olanlar da vardı.
Evet.
Oğulları vardı. Ama hiçbirisi yapmadı, söndü.
Evet.
Yoksa bıçakçılık e, onlar devam etseydi belli bir yere gelecekti Tokat'ta, yani meşhur olacaktı.
Evet. Evet. Çırak yetişmiyor veya da bu iş bitiyor deniyor.
Evet. Çırak olmadığı için <clears throat> mecburen sönüyor yani.
Sönüyor. Ama bu işin geleceği var.
Sönüyor. Var as- aslında var. Ama yapan olmadığı için.